İki çocuğunun görüntüsünü sosyal medya hesabından paylaşınca başı derde girdi efendim. D J Doğuş Çabakçor, eski eşi Begüm Yücel, boşanma protokolünde yer alan baba anneden izinsiz çocukların fotoğrafını paylaşırsa yüz bin dolar ceza öder maddesine aykırı davranış nedeniyle mahkemeye başvurdu.
Evet sayın seyirciler, Sanal Magazin'e hoş geldiniz. Doğuş'un arabası. Doğuş'un çekimine geldik. Haberi yok. Bakalım sorularımıza cevap verebilecek mi? Gündemde olan çok enteresan sorular var. Yani bakalım neler olacak. Buyurun. Evet sayın seyirciler, şimdi Doğuş'un fotoğraf çekimine geldik. Umuyoruz sorularımıza cevap verecek. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Ha Doğuş selam.
Oo, <laughs> bir dakika bir dakika.
<laughs> Nasılsın?
Fotoğraf çekiyorduk ya.
<laughs> Vallahi baskına geldik.
İyi, hoş geldin.
Nasılsınız?
İyi vallahi, senin nasıl gidiyor?
Eyvallah, koşturuyoruz işte, magazin işleri biliyorsunuz yani zor.
Kolay gelsin de beni niye bunlara alet ediyorsunuz burada?
Yani çok önemli gündem sorularımız var aslında, bunları, bunun için geldik.
Yok be ya.
Yani direkt sizden cevabını alalım, herkesin bir aklı açılsın istiyoruz bu konuda.
Açalım o zaman akılları.
Süper. O zaman ben sorularıma başlıyorum.
Sor abi, ama bir şey söyleyeceğim. Her şeye böyle şey, yani beni biraz böyle şey yapmışım. Fotoğraf çekimindeydik ya, yani hani böyle hızlıca böyle bir başlayıp bitirirsek çok iyi olur.
Tamam, ilk sorumuzdan gireceğiz.
Evet.
Begüm Hanım ile boşanma sürecinde hakkınızda yirmi kişiyle aynı anda mesajlaştınız ve evliliğinizin bu sebeple bittiğine ilişkin haberler çıktı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya öncelikle bu yirmi kişi olayı bence bayağı komik bir olay. Yani onu bir kenara bırakıyorum ama evlilikler başladığı gibi bitebilir de. Yani başlaması aslında ne kadar doğal bir süreçse bitmesi de bence o kadar doğal bir süreç. Ve bu bitme sürecini ortak avukatlarımız aracılığıyla aslında çok doğru ve profesyonel bir şekilde yürütmüştük. Ancak sonrasında çıkan bu ve benzeri haberler beni gerçekten çok şaşırttı ve üzdü. Hatta sonrasında ortak avukatlarımızdan bu haberlerin tekzip edilmesini rica etmeme rağmen bu talebim kendileri tarafından kabul olmamıştı. O dönem menajerim ve yakın çevrem bu konuyla ilgili susmamın daha doğru olacağını ve çamur niteliğindeki bu haberlerin dikkate alınmayacağını söyledikleri için bu konu üzerine de o dönem çok fazla gitmek istememiştim. Ancak bir hafta sonra evimle ilgili komedi başka bir haberle karşılaştım ve artık gerçekten böyle dona kalmıştım o ara.
Bu haberlerin çıkma amacı nedir? Yani ne sebeple yapıyorlar bunu?
Vallahi bak bunu çok düşündüm. Biraz da aslında sinirlenmeye başladım. Çünkü bu geçen on sekiz yılda gerçekten çok güzel insanlarla çok güzel işler yaptım. Hem kendi ismimi hem de çocuklarımın böyle layık bir baba olabilmek için çok çabaladım. Bu haberlerle benim saygınlığım ve kariyerim hedeflendi. Yani bunu şimdi daha net anlayabiliyorum ama bu haberlerin zaten en baştan beri amacı hakkımda olumsuz bir algı oluşturmaktı bana göre ve bu konuyu avukatlarım ile konuştuğumda kişilik haklarıma ve özel hayatıma saldırı olduğunu ve bu haberlerle işlem yapılabileceğini beni bilgilendirdi. Yani ilk başta bunları ben bilmiyordum çünkü hukuki konular biraz. Daha sonrasında bu işlemlerin başlamasını rica ettim ben de kendilerinden çünkü sustukça gerçekten üstüme çıkıldığını fark ettim.
Peki bir sorumuz daha olsa.
Olsun. <laughs> Ne diyeyim şimdi, zaten geldiniz buraya kadar.
Olsun. <laughs> Peki. Eyvallah. Bu hafta gazetelerde çıkan erişim engellenmesi ve yüz bin dolar cezai şart dava süreçleri doğru mudur? Çıkan bu haberler hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani aslında protokol hakkında konuşmam yanlış ama haberlerin bazıları doğru. Dediğim gibi detaylar hakkında çok fazla bir şey konuşmayacağım şu anda ama eski eşim Begüm ile anlaşarak boşandığımızda bir protokol imzaladık. O da ben de boşanma sürecinden sonra birbirimize duyduğumuz saygı sebebiyle bu protokol hakkında hiçbir zaman konuşmadık. İmzalamış olduğumuz protokolün içeriğine ilişkin çıkan bu haberlerin de nereden ve nasıl öğrenildiğini çok merak ediyorum. Çünkü ben bununla ilgili kimseye hiçbir şey bahsetmedim. Yakın çevrem dair hiçbir şekilde bir bilgi sahibi değil ve kesinlikle bu olayların özel hayatımın gizliliğini ihlal ettiğini de düşünüyorum ve bu benim en önem verdiğim konulardan biri aslında.
Peki bu
Bir şey söyleyeceğim. Bir sorun daha varsa çekimi bir durduralım şimdi.
var.
Şuraya geçelim. Rahat rahat sorularına cevap vereyim. Çünkü çekim yapıyorduk şimdi, ekip de burada kalabalık. Onları da böyle kitlemeyeyim. Herkes bir yemek yesin, bir şey yapsın, fotoğraf çekimini durduralım. Biz sorulara burada rahat rahat devam edelim, olur mu?
Tamam. Teşekkürler.
Teşekkürler. Şimdi rahatız artık, istediğin soruları cevaplayabilirim.
Daha da rahat olman için yeni elemanımıza cevaplamanızı isteyeceğiz.
Vay.
Buyurun.
Yeni mi başladı işe?
Evet.
Güzelmiş, sigortası falan tam inşallah.
Yarın yapacağız. En son ne demiştik Doğuş Bey? Ya bu habere konu olan videonun içeriği neydi? En çok merak ettiğimiz sorulardan birisi de bu aslında.
Şöyle aslında video minik oğlum Kaplan'ın beş yaş doğum günü videosu ve videoda ben iki oğlum, annem, babam, kardeşim, kardeşimin kız arkadaşı hep beraberiz ve normalde şimdi bunu anlatmak yerine aç ve izle diyeceğim ama videoya şu an Türkiye'den erişim bulunmamaktadır. O yüzden sana videonun içeriğini biraz böyle anlatarak kafanda canlandırmanı rica edeceğim. Evimdeyim, merhaba deyip arabama atlıyorum. Çocuklarımı alıyorum evlerinden, sonra annemle babamın evine gidiyoruz. Annemin saatlerce uğraşarak süslediği evlerin bahçesine geçiyoruz. Bu sırada ne hediye aldığımı bolca merak eden bir aslan var karşımda. Sonrasında eve giriyorum. Annem aldıkları hediyeleri teker teker hediye paketlerini sarmaya çalışıyor. Ben de aldığım hediyeleri aynı şekilde sarması için ona veriyorum. Sonrasında hediyeleri paketlerinden çıkarıyoruz. Hediyeleri veriyorum. Oyun oynuyoruz, eğleniyoruz. Böyle bir video. Sonra yemek yediğimizi hatırlıyorum. Ondan sonra da pastayı kesiyoruz ve oyuncaklarla oynuyoruz. Videoyu kapatıyoruz. Yani aslında videoda gayet normal her vlog gibi vlogtu.
Bize de çok normal geldi açıkçası. Başka bir sorumuz daha var. Yaklaşık bir sene önce çıkan haberlere neden bir tepki göstermediniz?
O dönem benim açımdan öncelik, yani aslında o dönem değil her dönem için bu geçerli ama çocuklarımdı. Ve boşanma sürecinin en başından bugüne kadar hep onları düşünerek hareket ettim. Hakkımda çıkan asılsız haberlere yanıt verip böyle olayların uzamasını hiçbir zaman istemedim. Ama sonrasında gördüm ki sustukça aptal yerine konuyorum ve bu benim gerçekten hiç hoşuma gitmiyor artık. Şimdi insan kendi kendine soruyor. iki yüze yakın video var kendi kanalımda. Onlarca video var onun kanalında. Bu videonun diğerlerinden farkı neydi? Neden böyle bir Karşıma tepkiyle gelindi. Çoğu videoda çocuklarımız var. Neden? Çünkü ben vlog çekiyorum ve vlog ne demek? Dijital video günlük. Yani eskiden insanlar günlüklerine yazarlardı. Biz de şimdi bunları videolar çekip bu şekilde bunları kayıt altına alıyoruz ve e, boşandıktan sonra da hem ben hem de eski eşim bu videoları devam etti. Peki ne değişti de birdenbire böyle bir mahkeme kararı aldırdılar? Tekrar sorunuza gelmem gerekirse daha önce söylediğim gibi menajerim, danıştığım insanlar sessiz kalmamın doğru olacağını söylemişlerdi ve bana mantıklı gelmişti açıkçası o dönem. Ayrıca o gazeteyi kaç kişi okuyor? Yani baktığın zaman dijital dahil herhalde on on beş bin kişi falandır ama ben buna cevap verirsem, tepki verirsem yüz binlerce insana ulaşmış olacak ve bu sefer de kendi kendime aslında olayın reklamını yapmış olacaktım. O yüzden kendiliğinden bitip sönmesini bekledim. İçinde bulunduğum durumu ve yalan haberleri bu şekilde biraz daha hızlı bir şekilde kurtulacağımı düşündüm.
Bir sorumuz daha var. Çocuklarınızın YouTube videolarında metalaşma, ticari amaç ile kullanma gibi bazı iddialar var. Bu iddialar hakkında ne söylemek istersiniz?
Şimdi meta ne demek biliyor musun? Daha önce duydun mu meta kelimesini? Yani, yani
Ya, ya, yaşayanı yaşamayan bir obje gibi.
bir şey yapmak, resmetmek falan.
Evet.
Ben bilmiyordum.
Değer, bir değer.
Yani bu böyle bir haber okudum ben gazetede.
Evet.
O zaman ne olduğunu anladım. Metalaştırmak bir canlı bir insanı nesneleştirmekmiş. Evet, yani onu bir insan olarak görmemekmiş. Ve bu haberde benim çocuklarımı metalaştırdım, nesneleştirdiğim söylendiği söyleniyor şeye, hakime. Yani kelimeleri de seçerek kullanıyorum şimdi başım belaya girmesin diye de. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani, yani sen de babasın.
Yani benim de çocuğum var, olmaz diyorum ben.
Böyle bir şeyin olması söz konusu bile değil.
Evet evet. Yani bizim...
Ben çocuklarımı hiçbir zaman bu şekilde görmedim ve böyle değerlendirmedim. Bugüne kadar yüzlerce video yayınladım. Ticari olarak yaptığım videolarda çocuklarım yok. Hatta bir dakika, bir videom var, yalan olmasın. O videoda bir markayla işbirliğiydi ama onun da son böyle otuz saniyesi kırk saniyesinde Aslan yanımıza gelip bir şeyler söylemişti ama videonun kendi konusu ve senaryosu itibariyle aslında çocuklar hiçbir alakası olmayan videoydu. Kaldı ki o videoyu da yazın ben gizli duruma almıştım başka sebeplerden dolayı. Onun haricinde izlenme sürelerinden dolayı bir de YouTube bize, bütün içerik üreticilere bir e, para ödüyor. Bu özellikle tarafımca zaten kaldırıldı. Çünkü yine çocuklarım bahsi geçtiği için ticari bir gelir elde etmek istemedim burada ve daha sonra bunları Aslan ve Kaplan adına bir vakıfa bağışlanabilir veya bu biliyorsun yazın birçok orman yangını olmuştu. Evet. Yine bunların olduğu döneme denk geldiğimiz için fidan olarak bu geliri bağışlayabiliriz diye düşündük. Benim hiçbir zaman amacım yani bunu izleteyim de şu kadar iki dolar fazla kalayım, beş dolar fazla kazanayım olmadı. Benim YouTube'daki video yayınlama amacım zaten Bu gibi ufak şeylere hizmet etmemektir. O zaman neden bu videoları paylaşıyorsun? Yani derdin ne senin diye de sorabilirsin. Ben senin adına şu an bu soruyu kendime sordum. İnsanlar dediğim gibi eskiden günlükler tutuyorlardı, fotoğraflar çekiyorlardı. Bunları albümlüyorlardı, yazıyorlardı defterlere, kağıtlara, bir yerlere. Ben de aslında bunları video günlük haline getiriyorum ve eve gelen misafirlere değil de beni takip eden takipçilerime, seven insanlara gösteriyorum ve bundan keyif alıyorum. Yani aslında bütün bunları neden anlattım? Çünkü buradaki bahsi geçen konu izlenme geliri değil, markalarla yaptığım işbirliklerinden bahsediliyor. Ama dediğim gibi çocuklarımla olan videolarda böyle bir durum söz konusu değil. Bu durum gerçek değilse de böyle yalan bir iddia ile mahkemeye neden başvurursunuz onu da merak ediyorum.
Eski eşiniz çocuklarıyla olan tüm videoları kaldırmış. Geçtiğimiz günlerde Begüm Hanım Instagram'ında çocukların artık YouTube'da olmayacağını ve başka kanallarda olmalarından da rahatsız olduğunu belirtmiş. Bu hususta oturup konuştunuz mu? Ortak alınan bir karar mıdır bu?
Eski eşimle ortak bir karar almamız çok zor. Çünkü en son Haziran mı, Temmuz başı mı tam hatırlamıyorum ama o zamanlar konuşmuştuk ve tüm konularda ya avukatı ya da çocukların dadıları aracılığıyla benimle iletişime geçiyor. Bu arada Haziran, Temmuz dedim ama tabii ki arada bir iki cümle konuştuğumuz, çünkü çocukların bir rahatsızlığı vardı. O dönem konuştum. Şimdi onunla ilgili de bir yalanlama gelmesin. YouTube'da çocuklar olmasın tarzı bir şey bana söylemedi. Bundan sonra video yayınlamamı istemediklerini belirttiler. Ama o sırada da bir sebep açıklanmadı bana. Yani istemiyoruz o kadar gibi bir mail geldi bana. Sonrasında avukatım iletişime geçti avukatıyla ve başka gelişmeler de oldu ama onlar özel hayatımıza ilişkin aşırı detay içerdiği için şu an bunları söylemem doğru değil.
Evliliğiniz süresi boyunca basına yansımayan özel bir hayatınız vardı. Sonrasında YouTube ile özel hayatınızı paylaşmaya başladınız. Bunda Begüm Hanım veya çocukların rahatsızlığı var mıydı?
Yani şöyle söyleyeyim, YouTube'daki ilk videomu tek başıma çektim. Arabalarla ilgiliydi, hatırlıyorum. Bir pistteydim.
Evet, biz de hatırlıyoruz.
<laughs> Sonrasında ikinci videomu ailece çektik diye hatırlıyorum.
<laughs> Çok güzeldi. <laughs>
Eğlendik, bayağı keyif almıştık. Yani ben de çok amatördüm o zaman zaten. Beraber yanımda olan ekiple beraber hallediyordum her şeyi. Eğer ortada bir rahatsızlık olsa iki yüze yakın video çekemezdim, değil mi? Yani iki yüze yakın baktım geçen gün yüz doksan iki yüz arası video olmuş. Hani bunlar böyle birdenbire çekilmedi. Bunlar bir süre alıyor ve benim ilk videomdan bir, bir buçuk ay sonra kendi kanalımda da ilk videosunu beraber çekmiştik. Rahatsız oluyor olsaydı böyle bir şey olabilir miydi? Yani bir insan bir şeyden rahatsız olsa böyle bir şey izin verir miydi? Yani iki buçuk sene buna devam edebilir miydik? Ben böyle bir soruyla senin soruna cevap vereyim.
Begüm Hanım'la iletişiminiz boşanma sürecinden sonra nasıl devam ediyor?
Boşanma davamızın olduğu gün boşanma yerine beraber gittik, beraber döndük. Açıklama metnini arabada beraber konuştuk. Ayrılıkta paylaştığımız fotoğrafı yine beraber hazırladık. Yani çekildi. Sinem Hoca çekmişti.
Ee, ben editledim. Bunu koyuyorum dedim. Hepsini beraber hallettik. Sonrasında Aslan'ın doğum günü vardı Ocak ayında. Çektiğim videoda bile var hatta. İlk dört beş ay iletişimimiz gayet iyi seviyedeydi. Öyle olması da lazım. Sonuçta biz anne babayız. İki çocuğumuz var. Ancak sonrasında iletişim biraz aramızı şekil değiştirdi. Şimdi diyeceksiniz ki o zaman çocukları alırken çocuklarla ilgili bir konu olduğu zaman nasıl haberleşiyorsunuz? E, dadılar var biliyorsunuz. İki dadımız var. Ve bunlar çocuklarımla ilgili her şey için sürekli benimle iletişim halindeler. Daha ciddi durumlarda böyle konunun böyle hukuki taraflarına geçildiği zaman da avukat arıyor, benim avukatım arıyor, bir şey oluyor. Yani o şekilde iletişim sağlıyoruz. İletişim şeklimiz her ne kadar ben bu şekilde olmasını istemesem de şu an bu şekilde ve bu arada yine diyebilirsiniz ki iletişim olması illa konuşarak ya da yazışarak olmak zorunda değil. O da doğru. Yani bir insanla iletişimi başka insanlar üzerinden de kurabilirsiniz. Ama çok önemli bir husus var burada. Anne ve babayız ve çocukların anne babası ayrılsa bile en azından onları konuşuyorken görebilmeleri bence çok değerlidir diye düşünüyorum.
Diğer sorumuz, yeni bir ilişkiye başladınız. İlişkiniz nasıl gidiyor?
Oh be, şöyle bana biraz <laughs> mutlu şeylerden gel ya. İçimi şey bağlı. Bir de kelimeleri seçerek konuşmaya çalışıyorum. yüz bin dolarlık olacağız diye gerildim burada valla. Oh, neydi soruyu unuttum. Bir daha sorsana şöyle biraz daha şey oldu.
<laughs> Yeni bir ilişkiye başladınız.
Evet, şimdi elimi alayım şöyle.
İlişkiniz nasıl gidiyor?
Çok mutluyum. <laughs> Gerçekten yani bak bir dem modum da değişti. Fotoğrafların altındaki yorumlara bazıları şey yazıyor işte böyle hani rol falan filan da. Keşke öyle bir rol yeteneğim olsa. Keşke, hatta oyunculuk şeylerine gitmek istiyorum artık, bu YouTube'dan falan biraz zıplamak istiyorum bir şeylere. Ama e, öyle bir yeteneğim yok. Yani rol yapmayı zaten bilmiyorum, beceremiyorum. Şu an bana bir şey yap desen hakikaten yapamam, akşama kadar uğraşırız. O yüzden samimi söylüyorum, mutluyum. Çok değer veriyoruz birbirimize. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Yeri geliyor beraber ağlıyoruz. Yani bir ilişkide yaşanması gereken iyisiyle kötüsüyle her şeyi beraber yaşıyoruz ve en önemlisi birbirimizi çok iyi anlıyoruz. Tanısanız bence siz de çok severdiniz.
Vallahi çok isteriz. Boşanma sürecinde bile mükemmel bir şekilde yönetilen ilişkiniz şu aşamada gazete haberlerinde davalık oldular gibi bir algının içinde olmak sizi rahatsız ediyor mu?
Yani oldukça ediyor çünkü yine aynı şeyi söyleyeceğim ama çocuklarım var. Bütün olaylar dönüyor, dolaşıyor. Aynı konuya geliyor. Garip gibi ama değil. Ee, onlar var ve benim için çok değerliler. Eğer bu süreç gazeteye yansımasaydı ben bir mesaj atacaktım kendisine. Hani ayrıldık ama ayrılmamıza rağmen yine bir noktada anlaşamıyoruz ve çocuklarımız için bu konuyu iki yetişkin gibi oturup konuşalım. En azından çocuklar durumu fark etmesin. Ancak bunu söyleyemeden bir sabah uyandım ve konu gazetede, çok edici değil mi yani? Ben bayağı şaşırmıştım böyle ne olduğunu anlamadım ve bir uyandım hop mesaj, mail, şey, haber, insanlar mesaj atmış, enteresandı.
Yani kötü bir sürpriz. Son bir sorumuz olacak.
Son soru. Bayağı uzun sürdü bu arada yani. Şenol Bey bayağı sorularla gelmiş.
Çalıştık. Çocuklarla haftalık görüşme süreniz nasıl? Çıkan haberlerin çocuklara etkisi oluyor mu? Nasıl önlemler almayı düşünüyorsunuz bu konuda?
Zaten bu konuyla ilgili bir protokol hazırlanmıştı. Aslında Gazeteci arkadaşlar benden daha detaylı bilgiye sahip olabilirler protokol hakkında. Çünkü ben gerçekten bunu okumadan imzaladım. Dediğim gibi aynı avukat, ortak avukat, her şey beraber hazırlandığı için okumamıştım. Ee, neyse soruya dönüyorum şimdi. Ne zaman görmek istersem o zaman görebiliyorum çocuklarımı ve sanırım bu en şanslı olduğum konu diyebilirim. Haftada bir kez bende kalıyorlar en az. Onun haricinde bir günü beraber yine geçiriyoruz. Bazı haftalar işlerimden dolayı bir kez görebiliyorum. Bazı haftalar bu üçe çıkıyor. Tamamen işsel durumuma göre. Çıkan haberleri de henüz duyduklarını düşünmüyorum. Ancak büyüdükleri sürece bu haberler internette karşılarına illa çıkacak. Ve bu çıkan haberler, daha doğrusu <laughs> yalan haberler artık aksiyon almam gerektiğini fark ettirdi bana ve bu yüzden de hepsini avukatıma ilettim. Son cümlemi söylüyorum, bu röportajı bitirelim artık. Fotoğraf çekmem lazım.
Olur. Buyurun.
Çok özlü bir söz.
Merakla bekliyorum.
<laughs> Yok şu an aklıma geldi ya. Eskiden bana böyle bir laf söylenmişti de deveden büyük fil var, unutmayın.
Evet.
Teşekkür ederim. Yeni arkadaşına da çok teşekkür ediyorum.
Valla izniniz varsa bu görüntüleri de kullanacağız, yayınlayacağız.
Kullanın.
Biz teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Umarım her şey normale döner.
İnşallah. Ben de çok istiyorum. Vallahi çok sıkıldım artık ya.
Yani çocuk, çocuk çok farklı.
Aynen. Şuraya bak, fotoğraf çekimine geldim. Burada bile rahat yok kardeşim. Bu nasıl iş ben anlamadım.
Teşekkür ediyoruz. İyi fotoğraf çekimleri.
Ben teşekkür ederim.